Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hileli Ormanda 99 gece oynayacağım. Gördüğünüz üzere tüm stoklar açık. Ama ben neyle oynayayım? Uzaylı ile oynayacağım abi ben. Oyunun adını isterseniz verebilirim. Hadi girelim o zaman. Bir de bana bir 5 dakika müsaade verin. Bu ne lan? Abi bir de bana bir 5 dakika müsaade verin. Ne oluyor lan amına koyayım? Bana bir 5 dakika müsaade verin abi. Oyunun ismi de bu. Şey. Abi bana bir müsaade verin. Ben şey yapayım. Biraz kasılayım gelim. Hadi başlatacağım videoyu. Abi bu arada benim o normal ormanda 99 gece doktor klasım var. Abi benim uzaylı klası da almak istiyorum. Şuna bakalım. Hani ben birazdan başlatıyorum. Oha! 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 Arkadaşlar! Yakup sandık buldum. İnşallah içinden şey çıkar. O deri gövde. Şey deri diyorum. Şey. Bu ne? Oğlum anasını satayım. Wow! Birazdan başlatacağım, hadi bay. Bu ne amına koyayım? Oğlum her yerde Yakup sandık var lan. Bu ne? Kunai çıktı. Bunu ninja klasında vermiyor muydu? Abi gördün mü? Hadi ben kapatıyorum, başlatacağım birazdan. Abi bir şey diyeceğim. Ben şey böyle bir şey denk geldim de aga. Bu ne? Bunu yakıyor muyuz? Oha! Ananı sikeyim! Ne oldu oğlum? Oha, anasının amı! Ben 6. sıfırlayacağım seviyeyi, sonra geri geleceğim, hadi bay. Ne oluyor lan? Hadi bay. Arkadaşlar map'i fullledim. Map'i fullledim. Tüm map'i açtım abi. 41 tane de şeyim var. Tüm yataklardan yapsam ya.
Bir yere koyalım işte oğlum, fark etmez. Hadi bay, ben geliyorum birazdan, biraz daha kasılıp. Arkadaşlar özür dilerim, beni attı oyundan. Şimdi aga ben başka bir class oynayacağım amına koyayım. O ne ya, uzaylı klası, ben uzaylı mıyım amına koyayım? Abi ben bununla oynayayım desem oğlum bu çok ezik bir şey. O ninja ile oynayacağım en iyisi ya. Bu ne ya? Abi şu 5'liye gireyim ben. Hadi ben birazdan başladım. Ve anasını satayım. Bu moddan dolayı oluyor bence. Böyle bir şey olması imkansız. Bundan da şey çıktı. Polis kalkanı. Yardırın lan. Oğlum bundan yine buldum. Hadi ben birazdan geliyorum. Açma kovalama gibi. Aa, kayıt durdurmamışım ki kaydım. Evet arkadaşlar, sabah olmasını bekliyorum. Ateşi fullledim bu arada. Ha, şuraya da bakayım. Eşyalarıma bakalım hemen. Bandaj, bandaj, bandaj. Polis kalkanı, kunai, katana, şey, yanımda tavşan ayağı ve şey taşıyorum. Kurt kürkü. Sabah olduğu gibi direkt takas yapacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, iyi balta ve dev çuval aldım. Hemen devam edelim.
Abi kar... Oha! Hı, bir daha geldi sandım. Abi niye her şey Yakup? Store'ya atalım store.
Oğlum şeker telefonu niye yanına getirmiyorsun?
Ya video çekiyorum, git. Ay iyi. Bak sokacağım acık baba, yarım saattir acıkıyorsun zaten, ağzına sıçtım. Ya hay sıçayım ya, ne tuzakmış be. Yarım saattir tuzağa yakalanıyorum zaten kayıt dışı. The magic. What's the what's the matter? What's the what's the USB. Base'i geliştirelim abi hemen. Abi ben base yap geliyorum. Aa, arkadaşlar yardım edin. Öldüm abi, kaçış yok. Oğlum hemen açlıktan ölüyorum. Yemek yemek yemek. Lan öldüm ya. Hay Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Ama ben çok eğlendim. Oyunun ismini videoda gözüküyor zaten. Hadi bay bay.